içeride bir kişi kalacak. Bir kişi kaldığı zaman işte o zaman bizim oyunumuz başlayacak dedi.
Evet.
Ve dedi bunu dedi sonuna kadar dedi ne olursa olsun uygulayan dedi kardeşlerim dedi benim dedi ölene kadar dedi evet kadim dostum olarak kalır dedi.
Ömürlük. Hatırlıyorum.
Biz de hepimiz tamam abi abi söz biz bunu yapacağız dedik.
Birbirimize söz verdik.
Söz verdik yani masada bildiğin şey yaptık. Hani elimiz böyle el ele tamam dedik bunu yapıyoruz.
Bunu konuşacak özel bir dil yarattık kendi aramızda.
Her şey ya yani bayağı
Yazmadan çizmeden gözlerimizle anlaştık.
ondan sonra ne olduysa oldu. Bu iş böyle yarım yamalak kaldı. Ve
Ne oldu da yarım yamalak kalmıştı Serkan?
ya benimle alakası yok hiçbir şeyin. Çünkü Abidin'in bize hediye olarak yolladığı CD'lerin bir tek üstünde benim CD'mde kadim dostum, sevgili kardeşim yazıyordu.
Ben de o sırada dışarıdaydım. Biz Abidin'le bu konular hakkında telefonda konuştuk.
Yani ben hiçbir şeyde su koymadım. Çünkü su koy
Abidin'in çok zor duruma düştüğünü biliyorum ben.
işte.
Farklı farklı operasyonun ismini farklı algılayıp Semihlere mevzuyu çekenler oldu. Onun haricinde Abidin'in ciddi bir destekçi adam onlara karşı.
Her zaman şunu söylüyordu. Benim dedi ütopyam buradaki ütopyası olanların ütopyalarını gerçekleştirmelerine yardımcı olabilmek.
Gerçek, evet. Kesinlikle öyle ve bunun için kendini de feda etti. Yani o kadar bir amaç için
Yani
organize etti. İçeriden gelecek tek bir işarete bağlı harekete geçecekti. Ne oldu? Tam herkes hazırken Tuncay vazgeçti.
evet.
Tuncay vazgeçti.
Ve yani bununla ilgili de ben hani çöl operasyonu ve gerçekleri diye de bir şey yazacağım. <laughs> Eleneceği dönemdeki bu Abidin Özşahin'in eleneceği dönemdeki bir plan ortaya çıkmıştır.
Evet.
Birinin lakaplarıyla yani nickname'leriyle ondan sonra yapalım.
Evet. Evet. Da ekleme yaparsan ben de katılayım içine.
Tamam, ben sevinirim. Seni de katarım.
Bir kısım ben de yer veririm gazetemde.
Tamam çünkü sen de bunun içinde yer aldığın için çok şey olur.
Aynen.
Daha net olur yani.
Net olur, daha net olur.
Çok net olur çünkü gerçek belgedir.
Evet, çıktığımda çok sordular çünkü bu operasyonu.
Sen şeysin, şahitsindir. Şahitsindir ki zaten bu konuşmaların sualler gelirse Abidin abi bunu çok net cevaplandıracaktır.
Aynen. Kesinlikle çok rahat cevaplandırabilecektir.
Çünkü buradaki Pınar'ın şeyi karakter adı Leopard'ı.
Leopar. Leopar.
Ben aslandım. Ondan sonra çöl kaplanı da Tuncay'dı.
Tuncay. Tapir.
Tapircan. <laughs> Tapir başka. Ondan sonra ve çöl operasyonuydu.
Çöl operasyonu.
Ve çünkü Tuncay o dönem çıkmak pes etmişti.
Pes etmişti.
Ben dedi gitmek istiyorum kardeşim.
Beni yazın diyordu.
Yani ve şey abi bildiğin hani yalvarırcasına diyordu ki çık ve beni de bir şekilde çıkar buradan. Yani oy attırtma bir şey organize et insanları. Bana oy atmasınlar. Ondan sonra.
Ve ben kendim biliyorum, birebir şununla ilgili şunu söyleyebilirim. Bu bahsettiğinle Tuncay pes ettiğinde yemek yerken olsun, gece sohbetlerimizde olsun, gündüz olsun, potaya adımızın yazıldığı güne kadar ve o günden sonra da Tuncay pes etme. Tuncay sen kal ben giderim dedim.
Evet.
Tuncay pes etme. Sakın ağlama.
Ben de oradaki benim kendi sualimi de çok iyi hatırlıyorum. Ben de şunu söyledim. Ben dedim mücadeleme devam. Orada Abidin bana bir misyon yüklemişti. Çünkü bunu da o sandığın üstünde söyledi. Burada dedi birçok şeyi hepimize nazaran kaldırabilecek aslan gibi bir adam var dedi. O da dedi Serkan'dır. Bunu açık açık ağzıyla söyledi adam yani. Neyse bu hadi bunu yazdığım zaman zaten şey yaparız. Yazar daha güzel öyle detaylı ve okuruz.
Evet. O dörtlünün içerisinde bu görevi sırtlanabilecek, göğüsleyebilecek yapıda olduğumuzu düşündük. Vazgeçmedik.
Ki asla asla hiçbir zaman vazgeçmedik.
Vazgeçmedik. Ben dedim ki ben giderim.
Her şey canlanacak veyahut da hayat bulacak. Ama böyle şöyle de bir şey var. Abi ben geldim. Kafe bildiğin şey olmuş.
Terk edilmiş.
Terk edilmiş ya böyle yani kenara itilmiş. Anlatabildim mi?
Ama kimse de bunu kabul etmiyor. Diyorsun ki ya bak burası böyle olmuş, burası böyle dağılmış falan.
Kim nasıl kabul etmiyor ya? Her şey ortada, her leş gibi. Ben daha dün tezgahları silmedim mi ıvır zıvır? Yani falan filan. Ondan sonra yerleri zaten konuşmak istemiyorum.
Hiç hiç hiç.
Değişmesi lazım.
Makine söyleyelim de seko temizlenmiyor.
Hayır, gerçekten yok. Yeri ben direkt değiştirelim yani.
Kaplayalım.
Kaplayalım, yeni kaplayalım. Berbat, çöp. Yeri ben direkt değiştirelim yani.
Kaplayalım.
Kaplayalım, yeni kaplayalım. Berbat, çöp. Ondan sonra zaten şey koltuğun durumu içler acısı.
Ya ben açıkça söyleyeyim. Ne zaman elenmiştim? Ocak'ta elenmiştim.
Ocak 26 mıydı?
O civar. Ocak 23. O zaman yerlerde şey yoktu.
Sürekli ıslatıp <laughs> siliyordum çünkü.
Ha, anladın değil mi?
Hayır bir de şöyle bir şey var Serkan. Sen ben işte Tuncay Abidin dönemi sonra Abidin gitti falan kafenin resimleri paylaşılıyormuş.
O zaman bayağı şeydi. Düzenli değil.
Ne kadar temiz, ne kadar hijyenik. Abidin gitti falan kafenin resimleri paylaşılıyormuş. Ne kadar temiz, ne kadar hijyenik.
Düzenli değil.
Ocağından yerine kadar insanlar
Öyle zaten çünkü biz yani duramıyorum işte bugün ilk defa dün ve bugün söylendim yani öyle bakarken artık etrafa içimden diyordum hadi boş ver söylenme falan ama aa dedim yani bu ne leş gibi ya, İğrenç.
şimdi öyle laflar duyuyorum ki bardağınızı geri getirdim. Tepsimi alabilir miyim? İşte ayrı yiyorum ben. Buket'e dedim ki Buket dedim bunu yapmamdaki amaç maddiyat mı? Lütfen dedim hani maddiyat karışmasın. Ya beraber yiyelim böyle şey olmaz.
Ya Buket bu akşam niye yemedi ki bizde?
İşte yok ben istemiyorum.
Patates kızartması yapmış kendine.
Bak ben size şunu söyleyeceğim o zaman.
Onu anlamadım ben.
İstemiyorum dedi.
Ben hiç kimseyi zorlamam arkadaş. İştirak etmek isteyen insan gelir. Tamam mı?
Fakat ne oldu da bizim böyle dostluğumuzun arasına böyle bir duvar çekildi? Ne oldu yani?
Vallahi siz
Serkan ben dışarıdayken Buket benim adımı anıyordu iki günde bir. Pınar'ım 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 diye. Tuncay keza. Ne oldu abi ben geldim niye böyle yani ben sizin yüzünüze gülümsemesem iki çift laf Pınar'ım Pınar'ım diye. Tuncay keza. Ne oldu ya ben ne yaptım size?
vallahi bana ben
Mutfağa gel, otur, kalk, yok. Bu sefer ne oldu biliyor musun? Şöyle bir görüntü yok mu? Meral'le Buket sen bilirsin iyi anlaşırlarken bir dönem. Sonra Selin geldi. Zaten hafiften hani bireyselim diyordun, bireyselken kafeye giriyordun. Şimdi yine bireyselsin. Niye? Hani bireyselim diyordun, bireyselken kafeye giriyordun. Şimdi yine bireyselsin. Niye kafeye girmiyorsun?
Bence grup olmak için illa biz grubuz diye çıkıp açıklama yapılmasına gerek yok.
Yok tabii ki de.
Ben Teller Kafe grubu ve
Hangilerinden bahsediyorsun?
Hatta bir grup daha var. Hatta bir grup daha olacak zaten. Onu da sana söyleyeyim. Yani ben okuyorum. Bak ben
ya Yıldız, Buket, Tuncay
Bir grup olmuşlar.
yani bir grup yani hani Tuncay
Bir grup olmuşlar.
yani bir grup yani hani ille bir grubu çıkıp demeye gerek olduğunu düşünmüyorum.
tabii deklare etmeye gerek yok. İlla ki çünkü zaten birçok
Birbirimizle anlaşan insanlarız. Ben bugün Tuncay'la Buket mutfak dolabı mı bir şey ayak kitaplık monte ederlerken şöyle bir gittim, kolay gelsin. Mutfak dolabı mı bir şey ayak kitaplık monte ederlerken şöyle bir gittim, kolay gelsin falan. Ne yapıyorsunuz? Hani kısa sohbet, ayaküstü sohbet olur ya. Yapmaya kalktım. Bir bakışını yakaladım.
bakın şimdi ben ne diyorum? Hepinizden daha fazla ben kaldım. Yani şöyle bir şey, siz benden sonra geldiniz ve benden önce eğlendiniz. Kaldım. Yani şöyle bir şey, siz benden sonra geldiniz ve benden önce eğlendiniz. Tamam, evet stres var, evet gene sataşacaklar, gene işte şular şu olacak işte. Ya ben bu saatten sonra Ahmet'le, Mehmet'le, Hüseyin'le uğraşamam arkadaşım. Yani tamam biz takılacak, biz birlikte yemek yiyoruz. Yiyebiliyor muyuz? Yiyebiliyoruz. Yardımlaşabiliyor muyuz? Yardımlaşabiliyoruz. Oturup sohbet edebiliyor muyuz? Edebiliyoruz. Çay demli ben ha yapıyoruz yani eskisine göre benimle
Sırları açtıları yapıyoruz.
Yani ha yapıyoruz yani eskisine göre benimle senin aranda ya da onun araştırıyorsa benim umurumda olmaz bu saatten sonra.
Hazırları aşıkları yapıyoruz biz. Bu ne gibi biliyor musun? Dostluğun arasına içine maddiyat karışması gibi bir şey.
İşte amaç mı araç mı diye işte bir soru sordum ya.
Tuncay abi var ya, o şey demişti.
Evet.
Bir durum değerlendirmesi yaparken. İki dostun arasını ya para ya da kadın bozar demişti.
Evet.
Bak şimdi burada benim Tuncay'la falan aramı bozacak bir kadın yok. Öyle bir durum yok. Ama yarışmanın maddi boyutu sanırım, kazanma boyutu aramıza biraz mesafe soktu. Tuncay bunun farkında olmayabilir. Ama görüntü bu. Ben Tuncay'ın asla bu kafayla bir şey yaptığına inanmak istemiyorum. Ama görüntü bu. Ve bu görüntü ya
Zihniyeti benim taşıdığım zihniyetin çok ufak bir parçası. Benim bakış açım çok daha büyük. Bunun için bu yolda tek başıma yürüyeceğim. Yani
belki de çok daha büyük değil, daha azdır.
bahane bu.
Bilmiyorum.
Anladın mı? Ve bana kalırsa ve yani objektif olan herkese kalırsa bu geçerli bir bahane değil. Eğer böyle bir bahane sunuyorsa bir insan,
Çaktırma.
ne kadar sevdiğim, ne kadar değer verdiğim önemli değil. Burası bir yarışma.
Hayır,
Ben derim ki sen demek ki kendi zihniyetini taşımak için bugüne kadar o küçücük zihniyetin, sana göre küçücük zihniyetin arkasında sığınmışsın.
bir de kafe Tuncay'ın
Anladın mı?
Tabii.
kendisi olmasına ne zaman engel oldu ki? Heykeli ise heykeli. Yani paranızın olmadığı dönemde ben Gamze'yle Tuğçe'den biliyorum. En çok para harcanarak alınan şey mermerdi değil mi? Kapılar açıldı ki kafede Tuncay'ın.
Mermer, bir sürü şey birçok şey alındı canım.
Tuncay'ın kendisini ifade etmesi için her türlü imkan olanak verildi.
Birçok şey alındı.
Hatta bak
Kimse Tuncay'ı hiçbir anlamda engellemedi ki. Bizi Semihlerden ayıran olay bu zaten. Sen marangoz sahneni yaparken herkes sana destek oldu. Ben bir şey yapmak istedim, hepiniz bana destek oldunuz.